Değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem birinci yazılı sınav için hazırlanmış soru örneklerinin çözümleri için birlikteyiz. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Teslim adlı hikayesinden bir parça verilmiştir. Bu parçada Emin Bey'in yaşadığı çatışmayı parçadan örnek ifadelerle açıklayınız. Metnimizi okuyalım. Arkada ellerinde kendileri için hazırlanmış yiyecek paketleri bekleyen gençlerden biri üçüncü defa olarak ona iskemlesini uzattı. Emin Bey teşekkür etti. Bu son dakikada yalnız kalacağını o kadar çok iyi biliyordu ki, hiçbir fikrini dinletemediği bu insanlar arasında kendisini lüzumsuz ve hatta yabancı bulmaya başlamıştı. Hayır dedi, biraz gezinmek istiyorum. Sorumuzu cevaplayalım. Parçada geçen bu son dakikada yalnız kalacağını o kadar çok iyi biliyordu ki, hiçbir fikrini dinletemediği bu insanlar arasında kendisini lüzumsuz ve hatta yabancı bulmaya başlamıştı. İfadelerinden Emin Bey'in etrafında insanlar olduğu halde yalnızlık yaşadığını, çevresindeki insanlarla iletişim kuramadığını, düşüncelerinin kabul görmediğini anlıyoruz. Bu itibarla hem kendi iç dünyasıyla hem de içinde bulunduğu toplumla bir çatışma yaşadığı anlaşılmaktadır. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda Sabahattin Ali'nin Kamyon adlı hikayesinden bir parça verilmiştir. Bu parçada yazar kahramanın ruhsal durumunu yorumlamak için hangi anlatım tekniğine başvurmuştur? Bu tekniğin parçanın anlatımına katkısını açıklayınız. Metnimizi okuyalım. Bu kamyon, bu gitgide gözünde büyüyen, bütün hislerine alışamadığı ve ezici tesirler yapan korku makinesi kendisini bir kıskaç gibi yakalamıştı. Buradan kurtulmasına imkan olmadığını sanıyordu. Gözleri alev alev olmuş, dört tarafına bakınıyor, etrafındaki köylülerin, ön sıralarda oturan efendilerin hep kendisine baktıklarını, biraz kımıldasa yakasına yapışacaklarını zannediyordu. Alnından yanaklarına doğru terler akıyor ve şakaklarındaki ayva tüylerini ıslatıyordu. Sorumuzu cevaplayalım. Yazar bu parçada iç çözümleme tekniğini kullanmıştır. Yazar bu teknikle kahramanın yaşadığı karmaşık duyguları daha iyi anlatmış, okuyucuların onunla empati kurabilmelerine imkan tanımıştır. Kahramanın korku, çaresizlik gibi duygularını anlatması, hikayenin ve hikaye kahramanlarının daha iyi anlaşılmasını ve okuyucunun hikayeye daha fazla bağlanmasını sağlamıştır.
Üçüncü sorumuz. Aşağıda Rıfat Ilgaz'ın Öksürük adlı hikayesinden bir parça verilmiştir. Kahramanın yaşadığı duygusal değişimi yansıtan üslup özelliklerini parçadan örnekler vererek açıklayınız. Metnimizi okuyalım. Otelin her şeyi güzeldi. Havası, suyu, hele yemeği. İşsiz geçen yıllarımı unutmuş, dünyayı yeniden sevmeye, insanlara yeniden ısınmaya başlamıştım. Kulağımın dibinde güm güm öten cazın davulu bile hoş geliyordu bana. Bu yemek süresi içinde yeni arkadaşlar bile edinmiştim. Salonda kahvemi içerken direktör çağırıyor dediler. İki yıldır rengini, biçimini, daha doğrusu kişiliğini yitiren ceketimin düğmelerini ilikleyerek girdim direktörün yanına. Koskoca direktör, yemekten önce sunduğum kart vizitin yüzü suyuna şöyle bir kımıldandı yerinden. Sorumuzu cevaplayalım. Yazar karakterinin olumsuz bir dönemden çıkıp yeniden hayata bağlanma sürecini oldukça canlı bir şekilde anlatmaktadır. Bu duygusal dönüşümü yansıtmak için duygu yüklü kelimelerin bulunduğu, işsiz geçen yıllarımı unutmuş, dünyayı yeniden sevmeye, insanlara yeniden ısınmaya başlamıştım. Kulağımın dibinde güm güm öten cazın davulu bile hoş geliyordu bana gibi ifadeler kullanmıştır. Yemeğin lezzeti, caz müziği ve yeni arkadaşlıklar ile ilgili betimleyici söylemlerle kahramanın yaşadığı keyifli anları sade ve akıcı bir dille anlatarak okuyucunun dikkatini dağıtmadan kahramanın duygularındaki olumlu değişimi aktardığını görmekteyiz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda Sait Faik Abasıyanık'ın Son Kuşlar adlı hikayesinden bir parça verilmiştir. Bu parçadan hareketle realizm akımının iki özelliğini açıklayınız. Parçamızı okuyalım. Havalar sertleşir, poyrazlar, lodoslar birbirini kovalar. Günün birinde teşrinlerin sonlarına doğru ılık, hiç rüzgarsız, parça parça oynamayan bulutlu, tatlı, sümbüli günlerde o, en çığırtkan kafes kuşunu nereden bulursa bulur, mahalle çocuklarını çağırtır, bin tanesi iki yüz elli gram et vermeyen sakaları, isketeleri, floryaları, aralarına karışmış serçeleri gökyüzünden birer birer toplardı. Seneler var ki kuşlar gelmiyor. Daha doğrusu ben göremiyorum. Bu parçadan hareketle realizm akımının özelliklerini açıklayalım. Parçamıza baktığımızda havalar sertleşir, poyrazlar, lodoslar birbirini kovalar. Günün birinde teşrinlerin sonlarına doğru ılık, hiç rüzgarsız, parça parça oynamayan bulutlu, tatlı, sümbüli günlerde gibi günlük hayata dair detaylı hava durumu betimlemeleriyle hikayenin geçtiği zaman somutlaştırılmıştır.
Ayrıca bin tanesi iki yüz elli gram et vermeyen ifadesi olayın gerçekliğini güçlendirmekte ve yazarın gözlem yeteneğini göstermektedir. Bu örneklerde görüldüğü gibi parçada realizme uygun olarak dış dünyadaki gerçeklik olduğu gibi aktarılmıştır. Bir başka özellik olarak mahalle çocuklarını çağırtır ifadesi sıradan bir mahallede yaşayan çocukların günlük hayatından bir kesit sunar. Metindeki bu ifadede realizmde hayatın içinden sıradan insanlar anlatılır özelliğini buluyoruz. Bir başka özellik olarak paragrafta kullanılan dil sade ve akıcıdır. Süslemelerden uzak, yalın bir anlatımla olaylar aktarılmıştır. Teşrin gibi eski zaman adlarının kullanılması hikayeye yerel bir renk katarken aynı zamanda dönemin atmosferini de yansıtmaktadır. Metindeki bu ifadede realizmde ölçülü, yalın, duru bir anlatım görülür özelliğini görüyoruz. Beşinci sorumuz cümlenin ögeleriyle ilgili bir soru. Aşağıdaki cümlenin ögelerini cümle üzerinde göstererek yazınız. Cümlemizi okuyalım. Güneş, karşı taraftaki tepenin üzerine serpilmiş bulunan çam ağaçlarına kırmızılaşan bir ışık yolluyordu. Bu cümlenin ögelerini bulmak istediğimizde yolluyordu kelimesinin yüklem olduğunu görüyoruz. Yollayan kim ne diye sorduğumuzda güneş ifadesi özne olmakta. Nereye yolluyordu diye sorduğumuzda ise karşı taraftaki tepenin üzerine serpilmiş bulunan çam ağaçlarına ifadesi dolaylı tümleç oluyor. Ve ne yolluyordu diye sorduğumuzda kırmızılaşan bir ışık ifadesini görüyoruz. Burası da belirtisiz nesne oluyor. Bu şekilde cümle ögelerini ayırmış oluyoruz. Son sorumuz olan altıncı sorumuza geldik. Milli dini duyarlılıkları esas alan hikaye anlayışını örnekleyen bir hikaye kesiti yazınız. Yazınız, belirtilen hikaye anlayışına, dil ve anlatım özelliklerine, imla ve noktalama kurallarına uygunluk bakımından değerlendirilecektir. Sevgili öğrenciler, bu sorunun cevabı için yazılmış olan aşağıdaki örnek metni inceleyebilirsiniz.